Grubunu sen evde tek başına ders çalışamıyorsun diye topladık.
Mola vakti gelmedi demek istiyor.
Tamam tamam. Hep Murat abimin yüzünden.
Of. Murat abiyle ne alakası var?
Yok çok başarılıymış da, yok okuyup onun gibi adam olacakmışım da. Annem hep ona örnek veriyor.
E haklı.
Ne?
Murat abi çok başarılı Bahadır.
Umarım ben de büyüyünce onun gibi olurum.
Ben kesin basketbolcu olacağım.
Onu biliyoruz. Hasan sen de bilim insanı falan olursun herhalde.
Belki de biyolog olurum.
O ne ki?
Of, hepimizin dikkati dağıldı.
Bir dondurma yesek toplanır belki. Hava çok sıcak.
Dondurma mı?
Aslında iyi olur. Biraz yürüyüp kendimize geliriz.
Tamam tamam, dikkatimiz dağıldı zaten. Ama dönünce ders çalışacağız. Kimse konuşmayacak, tamam mı?
Bir dönelim, kimse konuşamaz. Ben herkesi sustururum.
Seni kim susturacak?
İşin ucunda dondurma olunca onu susturmaya gerek kalmaz.
<laughs> Doğru.
Hadi hadi. Hadi biraz çabuk. Özge'nin dondurması eriyecek.
Burada olduğuna emin misin Karacan?
Bak orada işte. Özge!
Hey! Hey! Karaca neler oluyor?
Özge yengeç dansı mı yapıyor?
Yengeç dansı da ne?
Özge bizi oraya çağırıyor.
Hadi çabuk gidelim.
Neler oluyor Özge?
Bu martıya ne olmuş böyle?
Daha önce hiç böyle bir şey görmemiştim.
Ben de öyle. Şurada kumlarla oynuyordum. Bu martı uçuyordu. Önce denize doğru alçaldı.
Karnı acıkmıştır.
Ama sonra yükselemedi. Kanat çırpmaya çalıştığını gördüm. Buraya kadar ancak gelebildi.
O zaman bu lekeler denizde olmuş.
Bence de. Öncesinde rahat.